Çetinkaya. Bozkır'ın soğuk ve sahipsiz yurdu, demir yollarının ağı Çetinkaya. Sevdası sineye düşen bir kordu, gurbet ile sılanın bağı Çetinkaya. Sevdan da hoş hasretinde, müsellesten gelen tren sesinde, çoban döşeğine otursam at tepesinde, seyreylesem seni gönül dağı Çetinkaya. Elma ağacından duran gölüne, bozkırın solmuş gonca gülüne, aşktır, sevdadır bu böyle biline, gençliğimin en deli çağı Çetinkaya. Yerin altındaki madeni zenginlikleri, Alevi, Sünni, Kürt-Türk kardeşlikleri, el ele vererek bütün güzellikleri, yaşıyoruz diyerek dikti tuğu Çetinkaya. Yazı başka güzel, kışı bir başka, insan düşünce bu aşka, bir daha görebilseydim keşke, diye diye dertlenir çoğu Çetinkaya. Kimse hırsına kurban etmesin seni, uzak taraflara itmesin seni, üç kuruş paraya satmasın seni, sevdaların son durağı Çetinkaya. Karaboğaz'dan Kangal çayı akardı, şöyle keyfince balık tutmak vardı. Sana olan sevdanın tadını kim aldı? Koparma bizden bu bağı Çetinkaya. Akçabel'de Çetinkaya ne hoştur. İstasyondan çarşıya yolu yokuştur. Su deposundan aşağı hoş bakıştır. Göçmen kuşların aşığı Çetinkaya.